Değerli dostlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Öncelikle hemen şöyle açılış yapalım. Tabii bildiğiniz gibi bugün güzel bir gün geçirdik kupon bazında baktığımızda, ideal kupon bazında baktığımızda. Bu kuponu değerlendirenleri tebrik ediyorum ben. 3 tane karşılaşmayı Egemen seçmişti benim karşılaşmalarım içerisinden. Onun dışında birazdan yine karşılaşmaları konuşacağız. Çok fazla değerlendirmeyeceğim tabii ki de ama önemli hatırlatmalarım var. Yarın da yine ufak şekilde iddaa konusunda bizleri takip edenler var zaten. İddaa konusunda biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben tabii aramıza yeni katılan sevgili dostlarımızın sayısı çok fazla. Her gün hem web sitemizden hem Twitter'dan hem de yapmış olduğumuz programlardan etkileşim aldığımızdan dolayı birçok spor sever, futbol sever aramıza katılıyor. Hoş geldiniz diyorum ben. Teşekkür ediyorum. Tabii abone olmadan takip edenler varsa abone olarak da bizleri takip edebilirler. Onun dışında sevgili dostlar hemen hatırlatmalarımı yaparak başlayayım. Bugün Telegram grubuna biraz ağırlık verelim dedik. Özellikle birazdan da konuşacağım. Hollanda maçı inanılmaz zevkliydi. Zaten Hollanda maçının hemen akabinde sizlerle birlikteyiz biliyorsunuz. Tabii Avrupa Şampiyonası alev almaya başladı. Yani bazı takımlar, önde oynayan takımlar özellikle golleriyle birlikte, özellikle ilk yarıda olmasa da ikinci yarılarda gollerin çok fazla çıktığını görüyoruz. Ama tabii takım bazında bunlar. Bunları ekstra olarak değerlendireceğiz. Şu hatırlatmayı da yapalım. Tabii Türk milli takımımızla alakalı bir program gerçekleştirmiştik. O programda almış olduğumuz şu ana kadar YouTube kariyerim boyunca en yüksek etkileşim oranını almışız mesela %41 ile. Bu konu hakkında bir gazeteci, yine o programımızda söyleyeceğiz. Benim söylediğim bazı ifadelere ve yine başka insanların söylediği başka ifadelere değişik değişik konuşmalar aktarmış. Bunu yine Galler maçı önündeki programda konuşacağız. İsim vermeden konuşmuşlar onlar. Biz de isim vermeden konuşacağız. Bakalım ne demişler. Bunları size aktaracağız. Hatta televizyonda da yine bu konuyla alakalı konuşanlar da var. Hemen maçın ardından biz yayına girmiştik biliyorsunuz. Hiçbir yere bakmadan küt diye girmiştik, konuşmuştuk. O konuyla alakalı konuşacağız. Türk milli takımımızın da hazırlıkları devam ediyor. Umarız ikinci karşılaşmada önemli Galler mücadelesini kazanırız ama yine önemli detaylar var. Onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Onun dışında bu hafta içerisinde transfer dosyaları tekrardan gündeme geliyor. Özellikle Beşiktaşlılarla alakalı Galatasaray'da başkanlık seçimi devam ediyor. Galatasaray'da da önemli haberler var. Onlarla da birlikte güzel bir program yapacağız. Fenerbahçe'de oldukça Barış abiyi alabilirsem eğer, programı o çok yoğun. Maalesef alamıyorum ama almaya çalışacağım. Yine Fenerbahçelilere de güzel bir program sunmaya çalışacağız. Trabzonspor'la da ilgili önemli bir gazeteciyle tanıştık. Bu hafta içerisinde belki o da bizlerle birlikte olacak. Tabii Beşiktaş'la ilgili önemli haberleri daha önceden aktarmıştık sizlere. Yavaş yavaş bunların da olduğunu görüyoruz. İşte kalanlarla, problem yaşayanlarla bunları yine detaylandıracağız. Öncelikle bu programa bugün kazananlar, sevgili dostlar, bugün kazananlar şöyle sağlam bir canlı yayında da izleyenler şu anda bir like göndersinler. Çünkü like seviyesi 700-800 olduğu zaman gerçekten canlı yayın dahi hani böyle 20 dakikalık yapıyoruz ya, yapası gelmiyor insanın. O yüzden bir beğenilerinizi bekliyorum öncelikle. Sonradan izleyenler zaten gönderiyorlar ama canlı yayın esnasında şu andaki tüm sevgili dostlarımız 100 kişi var şu anda. 100 kişiden beğeni bekliyorum. Tabii dislike'a da basabilirsiniz ve yayından sonra yorumlar kısmına yorumunuzu bırakırsanız, çünkü canlı yayında şu anda yazdığınızı görmüyorum ben. Yorumlara yazarsanız, yayın bittikten sonra yine bu videonun yorumlarına yazarsanız geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Öncelikle bunu hatırlatmalarımızı yaptık. Hemen başlayacağız. Zaten çok fazla mücadele yok yine. Bugünkü karşılaşmaları bir değerlendirelim kısa bir şekilde. Onun dışında katıl butonuna da bize destek verebilmek amacıyla <clears throat> her zaman onu söylüyorum. İlk başta bize destek verebilmek amacıyla, sonra da kendiniz eğer işte ekibimizin yapmış olduğu çalışmalar. Bugün yine Telegram'da güzel bir kazanç elde etti Egemen. Her gün güzel devam ediyor. Bizim de öne çıkardığımız kombin bugün kazandı ama yakındır. 600 birim, 700 birim bir tane patlatacağım gibi gözüküyor ama dur bakalım, yakındır. Çünkü iyi gittik bugün. Biraz konsantrasyonumuzu verdik diyelim daha doğrusu. Konsantrasyonumuzu verdiğimizden dolayı da Hollanda maçına 3-1 skor düşündüğümü söylemiştim. Hatta Ukrayna'nın gol atarı, onun dışında ilk yarı sıfırı, sıfırdan 1 tek aldığım var mesela, tekrarlayayım isterseniz, sıfırdan 1 şeklinde. Zaten sıfırı size de önermiştim. Sıfırdan 1 şeklinde bir değerlendirme yaptım ve 3-10 orandan da ufak misli şekilde yine kendim de kazanç elde ettim. Hollanda'nın 2 golü vesaire. Yani bir senaryo doğrultusunda alınabilecek en mantıklı iki tercihi değerlendirdim Telegram'da. Tebrik ediyorum arkadaşlarımı da bu vesileyle. Şimdi arkadaşlar bir de şu durum var. Başlamadan önce şunu da söyleyelim. Twitter'ı takip edin. Niye takip edin? Bakın bugün iki tane arkadaşımız çok güzel mesaj gönderdi bana. Siz bu tweet'i attınız, ben de sizi takip ediyorum Twitter'dan dedi. Rosenborg maçını hatırlayın. 1-2 Rosenborg kazanacak dedik değil mi? Öyle bir beklentimiz vardı. Handikap 0 şeklinde. Onu ver ilk önce Furkan, sonradan buna geçelim. Biz maç başlamadan 2,5 saat kadar önce bir şey yayınladık. Sen gönder onu. Bununla alakalı zaten yani bu tarz haberleri çok fazla Twitter'dan gönderiyoruz. Hatta web sitemizde de haber yapıyoruz. O yüzden takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim. NBA ile alakalı bir yazı yayınlamıştım ben. Tabii maçı çok takip edemedim ama ne oldu maçta? Kyrie Irving sakatlandı sevgili dostlar. Yani eğer ona oynayanlar varsa yapacak bir şey yok. Yani takımın Kyrie Irving'i anlatmaya gerek yok. NBA takip eden arkadaşlarımız için söyleyelim. Ona rağmen hala da şu anda devam ediyor zaten karşılaşma. Tam da skorunu bilmiyorum ama bir 10 sayı gerideydi Brooklyn. Şimdi hangisini hazırladım? Bu mu Dursun? Duymuyorum ben seni. Sesin kesiliyordu arada Furkan. Tamam. Anlamadım ama konuşuruz. Bakarız. Şimdi arkadaşlar Twitter'dan niye takip edin? Strømsgodset, onu hazırlasana bir Furkan. Gecikiyoruz. 6 dakika oldu. Hızlıca geçmem lazım çünkü. Hemen onu hazırla istersen. Ya şu haberi zaten ekranda görüyorsunuz. 68 milyon avro oynanmıştı öğlen. Daha sonra 118 milyon avroya kadar çıktı Hollanda maçı ve şu ana kadar basılan, dünyanın oynadığı her karşılaşma Danimarka maçı hariç geldi. Dün yine konuştuk sizle birlikte bunu. Danimarka maçı hariç tüm favoriler kazandı. Galler maçının beraberliği dahil sevgili dostlar. Özellikle Ukrayna'nın golünü de ben önermiştim sizlere. Yarmolenko da şu ana kadar turnuvanın en güzel gollerinden birini attı ki en önde gidiyor bence şu anda. Tam da Yarmolenko golü zaten. Yine bunları konuşuruz programlarımızda. Bir de Rosenborg maçıyla alakalı bilgi verecektim size. Strømsgodset'in, sen ayarla istersen Strømsgodset'i ekrana getir. Tamam. Şu anda takılmış durumda bende de o yüzden. Heh, al onu. Sana zahmet. Strømsgodset'in oranı Avrupa'da değerli dostlar 4.15'ten bir anda 3'e düştü. Bir anda. Sonra 2.80'e falan düştü. Biz de haber yaptık bunu. Maçtan 2 saat ya da 2,5 saat kadar önce veya 3 saat kadar önce bilmiyorum. Şöyle GIF'le birlikte yaptık. 8 saat önceymiş. İşte siz onu ayarlayın kafanızda. 8 saat önce. Günün Avrupa'da oranı en çok düşen takımı Strømsgodset. Oran yaklaşık 4'lerden 3.20 civarına geriledi. Daha sonra daha fazla geriledi 2.85 civarına. Strømsgodset Rosenborg karşısında bu akşam 19'da mücadele verecek dedik. Ondan sonra maç 2'den 1 oldu. Yani tam da aslında beklediğimiz tarzda giden bir mücadeleydi. Tabii biz karşılıklı gol varı falan onları söylüyoruz. Onları ideal kuponlarınızda değerlendiriyorsunuz ki zaten ideal kuponumuz kazandı. Yüksek oranlılardan nerelerden başarısız olduk hemen onlara da bir bakalım. Mesela Avusturya Kuzey Makedonya maçında korner aldık ilk yarıda. Avusturya daha fazla korner kullanır diye. Bu da kazanan kuponumuzda vardı zaten. Bu arada Twitter'dan kazanan kuponumuzu da ekrana getirirsen onu da öyle not olarak verelim. Herhangi bir kasaya artı falan filan olmadı ama tek kuponla kazandık. Şimdi iki kupon çıkardım ben bugün. Biri 4.18, diğeri 2.40 değerli dostlar. Anlatmayacağım maçları, hızlı geçeceğim zaten. Çünkü 10 dakika, 8, şu anda 8-9 dakika geçti zaten. Onu da hazırlarsan. Avusturya maçında 2-3 gol beklentim de vardı, olmadı. Son dakikada Arnautovic attı. Tabii daha fazla da gol olabilirdi. Bir de Pandev'in golü de şans mesela. Karşılıklı gol var alanlar ben bildim falan diyorlardır muhakkak ama Pandev'in golü başlangıcından sonuna kadar şans. Ya futbolun içinde şans da olması gerekiyor. Yani pozisyon yok ve gol var. Öyle de bir durum var. Bu tabii bize de artı olarak yansıyor bazen. Her maçta olabiliyor. Geldi mi?
Evet, biraz da geri alırsan daha net gözükür açıp bir şey yaparsan. Neyse böyle kalsın. 2.57 kazanan kupon bu şekildeydi. Hollanda-Ukrayna maçında deplasman gol atar ilk tercihimizdi. İkinci tercihte yüksekten 1.90 orandan ilk yarı 0'dı. Onu tekli oynayanlar da var. Gönderdiler bizlere mesajlarını. Tebrik ediyorum ben. İngiltere Hırvatistan 2-3 gol dedik. 1-0'da kaldı. Bahanesi var mı? Yok. İngiltere hakkında konuşacağız. Tam beklediğim tarzda bir İngiltere. Yani böyle rakibi de çok fazla boğan bir İngiltere değil. Zaman zaman parlayan bir İngiltere. Hiçbir şey yapamayan Hırvatistan'a karşı çok kötü oynayan bir İngiltere izledik. Yani böyle bölüm bölüm. İşte aldım notları mesela. İlk 15 dakika, onun dışında 30 ile 38. dakika arasında, işte 60 ile 64. dakika arasında, 75 ile 84 arasında falan böyle zaman zaman parlayan bir İngiltere gördük. Direkten dönen bir top var, doğru. Girse daha farklı olabilirdi ama yani çok da beğenmedim ben İngiltere. 2-3 gol dedik. 2-0 hatta 2-1 dedik değil mi bu maça? 2-1 dedik. Yani beklenti 2-1'di. Tek farklı bir İngiltere galibiyetiydi. 1-0 bitti mücadele de oradan alanlar yine kazandılar. Çok yüksekti bu arada. Yine oynanma fiyatları çok yüksekti. Meblağları çok yok, çok yüksekti. Bodo'ya 3-1'e göre abarttık biraz. Ne yaptık? 2.30'dan 3.5 üstünde 1 dedik mesela deneme olarak sistem kuponda. Sistem kuponumuzdaki gelmedi. 1.5 üstünde 1 geldi. Tam 2-0 bitti maç ki zaten beklenen o. Çok üzerinde durmayalım. Kuponda da var. Strømsgodset Rosenborg karşılıklı gol var. İdeal 1.40'tı zaten ama handikap 0'ı yüksekten gelmedi. Sarpsborg Brann maçı hiç beklediğim gibi geçmedi. Bunu konuşacağız sonra. Zaman yok. Hızlanacağım. Hiç beklediğim gibi geçmedi. Pozisyon yok maçta. Ciddi anlamda pozisyon yok. Sarpsborg biraz bir 15 dakika bakabildim. Biraz kapattı. Viking Vålerenga mücadelesinde de Vålerenga yenemez, berabere kalabilir. 3 orandan bir deneme yapalım ama karşılıklı gol varı kuponda aldık zaten. Viking coştu bu sefer. Hatta Vålerenga'nın gol dakikasına kadar Viking'in kaçırdığı 2 tane gol pozisyonu var. Yine bu maçı da diğer ekrandan izlemiştik. Bir de herkesin yattığı bir maç var. Çok emin değildim ama Gremio Paranaense mücadelesi. Sadece bizim kazandığımız bir karşılaşma. Deplasman 0.5 gol üstü. Bu da 1.53'tü. Avrupa'sı da 1.70 civarındaydı. Tebrik edelim. Bakalım yarın da serimiz devam edecek mi? Evet arkadaşlar, hızlıca başlayalım. Beğenilerinizi bekliyorum tekrardan söylediğim gibi. Değsin yaptığımız canlı yayınlara. İdeal kuponumuz tek kuponumuz olarak değerlendirilebilir. Alternatifte 4 civarında bir oran var. Onu tutar tutmaz yine değerlendiririz yarın ama bir kupon üzerinden gideceğiz. Yine söyleyelim. Şimdi söylemediğimiz bir şey kalmadı değil mi? Kalmadı. Norveç maçı hangisi?
Ha, eksikleri de veriyoruz. Evet, eksikleri yazılı olarak veriyoruz. Dikkat edilmesi gerektiği konusunda falan hem web sitemizde veriyoruz hem de Twitter üzerinde veriyoruz. Bilginiz olsun. Başlayalım. Uzattık çok. 12 dakika oldu. İskoçya, Çekya. Bunları zaten programlarımda anlatmıştım ben. Yine temkinli gidiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk maçlarını izleyeceğiz. Yani bugün de ilk maçlarını izledik de az çok tahmin edilebildi. Yani yine çok fazla da sürpriz çıkmadı maçlarda. O yüzden kazanmıştır zaten herkes. Genelde kazanmıştır. Yani alternatif kupon yapanlar da kazanmışlardır diye düşünüyorum ben. Hiç sürpriz yok. Yani gol yönünden falan hiç sürpriz yok. İskoçya Çekya maçı alt biter bence. Ama ben Çekya tarafına biraz daha yakınım. Yine belki bir sürpriz olabilir. Ama en son kararı da şöyle verdim. 2.5 alt. Düşüncem, yani idealim, ben gelir diye düşünüyorum. Ya 0-0 ya 1-1 bekliyorum ben. 1.40 oranı var. Maç sonu 0. 2.55 açmışlar zaten. Bir de maç sonu 0 denenir buna tekli olarak. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Çok detaya inmeyeceğim. Onları daha sonra programlarda takımları konuşurken detaylandıracağım. Ve yine Türk milli takımımızın maç önü programında bu gazete yazarlarından biriyle hakkında da konuşacağız. Hatta radyoda da çıkan bir arkadaşımız var. Onun hakkında da konuşacağız. Yani böyle liboşluk yapanlar var. Anlatacağım size durumu. Yani Türkiye'miz işte niye bu kadar şey yapıyorsunuz, yapmayın diye böyle herkesin tersine insanlardaki algıyı farklı yana çevirmeye çalışanlar var. Ve bir de neredeyse bizim ismimizi vermiş. Neredeyse yani. Hani YouTube'da biri var falan diye söylemiş. Konuşacağız bu konu hakkında da. Onun dışında bu maç böyle biter bence. Polonya-Slovakya maçı da bence alt biter. Sevgili dostlar, bugünkü maçlar kadar hareketli olmaz. Tabii şu da var. Slovakya'yı Galler gibi de görebiliriz. Yani bazı takımlar burada biliyorsunuz grup eleme zamanındaki gibi, grup eleme maçlarındaki gibi dinliyorum. Evet, o zamanki gibi oynamayabilir diye söylemiştik. Evet, bu son dakika geçtiğimiz haberler. Buradan da bayağı bir ekmek çıktı herkese. Ya bu da hazırlıyoruz, yani sizin için hazırlıyoruz. Takip edin mutlaka. Atistics Media yazacaksınız Twitter'a. Atistics Media yazdığınız zaman güzel bir Twitter adresi de sizi bekliyor olacak. Önemli haberler geliyor. İddaa ile alakalı da geliyor. Şimdi Polonya'da Arkadiusz Milik'in sakatlığı var. Yine bunun hakkında da konuşmuştuk. Sanırım şeyden de çıkartılmıştı zaten. Kadrodan da çıkartılmıştı. Şimdi yenerse Polonya yani 1-0 falan yener gibi gözüküyor. Ya da 1-1 bitebilir gibi gözüküyor. Yani bir sürpriz çıkarsa öyle bir şey biter gibi gözüküyor. Tabii Polonya favori. Ama Slovakya işte bilmiyoruz. Yarın bir izlememiz lazım. Önde mi oynayacak Galler gibi? Başların Polonya'sına mı diyecek o da? İşte Kuzey Makedonya mesela öyle oynadı bugün. Öyle mi oynayacak yoksa biraz daha temkinli bir futbol görecek miyiz? Yani hepsini tabii işin içine koydum ben değerli dostlar. Slovakya Dengeli bir futbol oynayabilir de en son karar verdik ve burada benim çıkarmış olduğum iddaa tercihi, tabii maç ayrı, maçı analiz edebiliriz farklı yönlerde. İkinci yarı daha fazla gol olur yüksek orandan. 1.95. Bakın bu önemli. İkinci yarı daha fazla gol olur. Çünkü ilk yarı bir gol bile olsa bilmiyorum işte Slovakya farklı bir sistemle oynar mı oynamaz mı? Yine 30 birim 20 birim falan değerlendireceğiz. 30 lira 30 TL hadi söyleyelim onu. Ufak değerlendireceğiz de bir görelim bakalım Slovakya Polonya'ya karşı nasıl oynayacak. O yüzden böyle takiplik, zevklik bir kupona girebilir bu. Daha fazla gol ikinci yarı güzel 1.95. Bir de 2.5 altında. Yani işte ilk yarı 0-0 biterse ikinci yarı 1-0 1-1 bitebilir diye düşünüyorum. İlk yarı umarım gol gelmez. 2.5 gol altı da 1.42 zaten oranı. Onu da değerlendirmiyorum ben. Bunu da Slovakya'nın zaman zaman oynayacağı dengeli oyuna yordum ben. Polonya'da belki ileride Lewandowski tek başına kalabilir. Onu da bilmiyoruz. Bakalım grup elemelerindeki gibi mi oynayacak Polonya? Mesela ilk çeyrekte önde oynayacak mı? Bunlar da çok önemli. Bir izleyelim görelim. Mesela bugün İngiltere izledik. Bir cacık yok İngiltere'de beklediğimiz gibi. Hırvatistan'da da yok dedik. Hırvatistan'da da yok. Yani Hırvatistan da bir şey yapamadı. Modric bir şeyler yapmaya çalışıyor tek başına ama olmuyor işte. Devam edelim hemen. İspanya maçı var. Onu buraya yazmış mıyız? Evet, İsveç'le oynayacaklar. Evet, İspanya ile İsveç oynayacak. Şimdi bu maçta sevgili dostlar İspanya'nın bir galibiyeti gelebilir. Çünkü zaten yine herkesin çok fazla oynayacağı bir maç bu. Büyük ihtimal yine 118 milyon efendim işte 200 milyon euro falan oralara çıkabilir İspanya'ya oynanması. İsveç hücum oynayan bir takım. İspanya bu sefer savunma yapmak durumunda. O yüzden 2-1 maksimum kazanır gibi geliyor. 2-0, 2-1 oralarda kazanır gibi geliyor. Hani İspanya'nın da galibiyetle başlaması gerektiğini düşündüğümden dolayı çok da sevmiyorum yine aynı İngiltere gibi İspanya ama oyunlarını çok da sevmiyorum. Yani Luis Enrique eleştiri de alıyor zaten İspanya Federasyonu'ndan vesaire her yerden alıyor ama bilmiyorum yani yenecek gibi geliyor bana ki ideali de odur zaten ama bunu nasıl yaptım ben? Tabii 1.70 seviyesine çıkarttım. 3.5 altında kazanır dedim sevgili dostlar. 2-1, 2-0'lık skorlara göre 1.64. Bu da bunun ideali. Yüksekte bir şey yok burada başka yani. Doğrudan İspanya'yı da önermiyorum. O orandan beklenmez. En azından böyle bir şey yapabilirsek analizlerimiz doğrultusunda mantıklı olacak gibi gözüküyor. Onun dışında yine yorumlamayacağımız bir karşılaşma var. Finlandiya'da Mariehamn maçıyla helsinki ile, normal bizim bildiğimiz helsinki ile oynuyor Mariehamn. Burada helsinki 2-0 kazanır gibi gözüküyor. Öyle bir skor olabilir. İşte 1.5 üstünde 2, 1.32 alırsanız alabilirsiniz. Onun dışında 2-0'da skor oynayabilirsiniz istiyorsanız. Yine yüksek oranlardan. Ve burada Stabaek daha doğrusu Norveç'te Tromsø ile oynuyor. Tromsø'nün evindeki maçlarda Kaç tane maç izledik biz Furkan? En az 2 tanesini izledik orada Egemenlerle. Deplasmanda da bir tane maçını izledik. Sandefjord maçını izlemiştik. Sadece duran toplarla bir şeyler yapmaya çalıştılar ama bu Stabaek denen takım tabii Tromsø'ye göre biraz daha önde bir takım. Defansı da fena yapmıyorlar. Yani öyle Tromsø gibi haldır uldur saldıran bir takım değil. O yüzden maçın 2 golde sıkışabilme ihtimalini gördüm ben. 2-3 gol aldım burada. 1.67 oranıyla. Yani üst KG'ye gitmedim burada. Muhtemeldir 1-1 falan bitmesi ama hani 2-0 falan biterse bir sıkıntı olmasın diye Stabaek tarafından değerlendirdim daha doğrusu. Daha çok geride bekleyen, golü attıktan sonra da kalesini savunan bir takım. O yüzden 2-3 gol mantıklı geldi bana değerli dostlar. Yine ufak mislilerde devam edelim bu karşılaşmaya. 1.67. Şimdi bir kuponlara bakalım isterseniz. Beğenilerinizi bekliyorum bu arada. Her zaman söylüyorum. Normal editli videolarımızda da söylüyorum. 19 dakika olmuş. Fast and Furious olmamız lazım hemen. Şimdi sevgili dostlar, Stabaek Tromsø maçı 2-3 gol ilk kuponumuz. Stabaek Tromsø 2-3 gol. Onun dışında ikinci yıldız attığımız Polonya Slovakya 2.5 gol alt demişiz. Yine Egemen'e piklettim bunu, seçtirdim. Biliyorsunuz şansı, şakrası açık olan editörlerimizle seçtiriyorum. Dün Egemen'in kombini, hangi kombini yaptığımız önemli. Egemen'in kombini vardı, tek kombini kazandı. Çok güzel yorumlar da geldi. Egemen'i de tebrik ediyorum. Egemen gene kazandırdı zaten ayrı. Akşam da ben Hollanda maçından 0'dan 1'i tek başına bakın 3-10 oranı vardı zaten. Ve ev sahibi 1.5 üstü de öne çıkan tercihlerden bir tanesiydi. Ama yani bilmiyorum nereye kadar gideceğiz. Bakalım bu seri devam edecek mi? Seriyi devam ettirmek adına böyle bir şey değerlendireceğiz. Yine ufak alalım ama ne olur ne olmaz izleyeceğiz çünkü bu takımları izleyeceğiz. Tekrarlayayım ben Stabaek Tromsø 2-3 gol değerli dostlar ve Polonya Slovakya maçı 2.5 gol altı. Böyle bir kombin yaparsanız 2.40 yapar, Avrupa 3.20 yapar. O civarda yeter zaten büyük ihtimal. İkinci kuponda da şöyle bir şey var. İskoçya Çekya 0 doğrudan. Tek de alabilirsiniz bunu. MBS 1 kupon da alabilirsiniz. Yani 2.55. Yeter diyenler alabilirler. Bunun yanına İspanya İsveç'i koydum ben. 3.5 altında 1. Tekrarlayayım ikinci kombini. İskoçya Çekya maç sonu 0. 2.55. İspanya İsveç 3.5 altında 1. 1.64'te bunun oranı var. 4.18 yapıyor. Avrupa'sı 5.5'tan fazla yapar. Dinlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı videodan sonra yorumun altına yazabilirsiniz. Hatta şu soruyu soralım. Onu hatırladım bak şimdi soracaktım çünkü. İspanya-İsveç maçının skorunu soralım. İki kişi hangi maçın skorunu kazanmışlardı? Bir sürü maç var, unutuyorum. Furkan. Hangi maçtı o? İki kişi kazanmış. Hayır, sürpriz biten var ya.
Ha, sürpriz biten değil, tamam. Türkiye-İtalya maçının skorunu 300 kişi yorum yazmış arkadaşlar. 2 kişi bilmiş. 2. 3-0 yazan, yani 3-1 çok var. 2-0 da çok var. Maçın bekleneni 2-0'dı zaten. Aynen. Galler maçından önce de konuşacağız dediğimiz gibi. Böyle çok önemli isimlerin de televizyonda garip garip konuştuğunu gördük. Ya bunlarla alakalı bazı şeyler var. 2016'da attıkları tweetler falan. Onları da söyleyeceğim. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, atistics.org'u da mutlaka takip edin. Sizin lehinize olur arkadaşlar. Tamamen ücretsiz, tamamen kaçta başlıyoruz mesaiye? Sabah 8'de başlıyoruz. Gece 4'e kadar başından kalkmıyor Aziz abi. Alper de orada. İşte yakında Furkan da oraya bakacak. Ben de zaman zaman bakıyorum ve yeni bir editör arkadaşımız gelecek. Yani 5 kişiyle sadece site tarafına bakacağız. Yani bunların sizlerden gelen desteklerle olduğunu söyleyelim. Çünkü boşa beklemiyorlar. Bir şeyler vermemiz gerekiyor. Herkesin emeğine saygılı olmamız gerekiyor. O yüzden ben tekrardan sponsor olarak kanalımıza 150'den fazla katıl butonuyla abone olan ve hiçbir beklentisi olmayan, yıllardır orada sabit kalan tüm arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Sizlerin sayesinde bir şeyler yapabiliyorsak yapıyoruz. Bu kadar da izleniyoruz. İddaa programlarımızdan fazla izlenen futbol programlarımız olmaya başladı. Çok teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. Asıl istemiş olduğumuz olay buydu zaten. Hani iddaa basit, o kadar zor da değil. Hepimiz yapabiliyoruz. Bir sinerjiyle kazanmaya devam edelim. Her zaman bunu söylüyorum. Atistics.org'u mutlaka takip edin. Sizin lehinize olacaktır. Sizin faydanıza olacaktır diyelim. Unutmayın sevgili dostlar. 23 dakika olmuş. Unutmayın. İspanya-İsveç maçının skorunu soruyorum. Telegram'a, ödül Telegram grubumuz var. Orası da 40'ı geçti. 40 kişi ödül aldı şu ana kadar. Oraya gelebilirsiniz. Avrupa Şampiyonası sezonun sonuna kadar belki uzatabiliriz. Yarım sezona kadar bile orada bizlerle birlikte olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni gönderen ellerinize sağlık. Abone olmayanlar abone olduysa ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Bir sonraki programda yarın gece yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.